İyi günler arkadaşlar. Yeni bir videodan yeniden sizleri selamlıyoruz. Yazgı videosuyla sizlerin karşısındayız. Başrolünü Erkan Meriç ve Yağmur Öztürk'ün canlandırdığı Yazgı dizisine özel fotoğraflar sizler için geliyor. Diziyi izliyor ve beğeniyorsanız izlemede kalarak hem setten gelen kareleri hem de yeni bölüme özel fotoğrafları kanalımızda görebilirsiniz. İzlemede kalmayı, abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seyirler. Hoşça kalın.